Ben ortaya çıktıktan sonra gelen giden kayıtlara baktım mı hiç Vekil Harç? Hı? Ne bu? Açalım bakalım.
Bu size bahsini ettiğim içerideki adamımız.
Ulaşamayınca sesli mesaj bırakmayı uygun gördüm. Bahar Berkes artık kontrolüm altında değil.
Amirim olan birinin hareketlerine odaklanmak bana artık doğru gelmiyor.
Dolayısıyla operasyonda bu meseleyi en kısa zamanda çözmemiz lazım. Bilginizi arz ederim.
Bahar kim? Terzinin evini polis bulmuş. Özcan'ın telefonundan takip aparatı çıkıyor. Kim peşimizde?
Önemli bir tehlike gibi durmuyor.
Net konuş. Bahar kim?
Amirim.
Ha, ne oldu?
Amirim biliyorum farkındayım başımız kalabalık ama ben sizden bir yarım gün izin isteyeceğim.
Olur. Hayırdır?
Siz anlattınız ya amirim. Babamın bir evi varmış. Gider misiniz?
Ha giderdik.
O evi bulayım diyorum.
Ha onun için. Tamam birlikte gidelim.
Olur, sevinirim.
Ha?
Cemal.
Sandıkçı.
Var bunun yardımcısı yani. Neci bu Cemal Sandıkçı?
Bekar, yetimhanede büyümüş. İşinden başka bildiğimiz bir uğraşı yok, gece hayatı yok, siyasi ilgisi yok, başka herhangi
Bahar'ın babasıyla bir arkadaşlıkları var mı? Onu soruyorum.
bir bağlantısı olabilir.
Bir adam, Bahar'ın babası yani, Halka'nın peşine düşüyor. Adamı oyun dışına alıyoruz. Sonra başka bir adam çıkıyor, Bahar'ı yanına alıyor. Ne bu şimdi?
Bahar ya da polis, Bahar'ın ailesinin trafik kazasında öldüğünü düşünüyor.
Bu ne demek?
Polis bir şey biliyor ama yanlış biliyor anlamında tırnak içine aldım.
Aa, kitap mı okuyorsun sen? He?